Harika bir çalım geldi. Ceza sahası içine doğru. Kale sahası ve gol! Rusya golü buldu. Bir anda orada harika çalımlarla pakı taşıdı. Chudinov kale sahasına çevirdi ve Rusya 1-0 önde. Şipaçyov, ikisi kale arkasında paslaştılar. Kale sahası dışı ve gol!
Müthiş gol.
Harika bir gol geldi Rusya'dan. Fark 2'ye çıktı. Şipaçyov ve Panarin golde başrolü üstlenen iki oyuncu. Çok iyi paslaştılar power play oyununda. Hücum devam edecek. Şut şansı 3 oldu.
Müthiş gol. Müthiş gol.
Rusya 3-0 öne geçiyor.
Zaitsev.
Zaitsev sahneye çıktı bu kez. Goller arka arkaya geliyor. Oleg Znarok ekranda. Buz Sarayı'nda herkes ayakta. Rusya 3-0 önde. Pasını verdi. Şimdi şut ve gol.
Gol. Bravo.
Danimarka'nın golü geldi. Danimarka golü buluyor değerli izleyenler. Hansen. Jannik Hansen Danimarka'ya beklenmedik anda aslında Danimarka golü buldu. Pozisyon yokken uzaktan vuruşta Danimarka'nın golü geldi. Jannik Hansen.
Ya Danimarka oyundan kopmadığını gösterdi.
Mozyakin uzaktan şutu ve gol.
Evet bakın. Evet.
Mozyakin sahneye çıktı, pakı ağlara gönderdi. Henüz power play'de 19 saniye geride kalmıştı ki Mozyakin. Rusya 4-1 öne geçiyor. Hemen cevap geldi Ruslardan. Datsyuk aldı bir kez daha. Datsyuk Mozyakin önünü boşalttı.
Gol.
Mozyakin golü attı.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Harika bir gol daha attı Mozyakin.
Muhteşem.
Kendisinin ikinci, takımının 5. golünü attı Mozyakin.
Datsyuk ne zaman oynarsa takım da oynuyor gerçekten. Bakın ilk pozisyonda verdi. Oyuncu pakı değerlendirmediği için Datsyuk'un ağırlığını çok fazla görüyoruz.
Yine etkili geliyor Rusya. Gol pozisyonu, bir gol daha.
6-1. <laughs> Şirokov.
6. gol. Rusya bir gol daha buluyor. Şirokov.
Gol oldu yağıyor.
Golün anonsu yapılırken bir gol daha geliyor Rusya'dan.
3'e 1 geliyor.
2'ye 2 pozisyon olabilir. Panarin pasını verdi. Gol pozisyonu ve gol.
Müthiş, muhteşem bir gol.
Bir gol daha buluyor Rusya. Yevgeni Dadonov harika bir gol attı. Çok organize bir gol. Tek paslarla Dadonov'u köşede bomboş buldu Rusya. Bir gol daha buluyor Rusya. Etkili gelişiyor Rusya hücumu yine 2'ye 1 pozisyon. Sağ kanat Dadonov kale sahasına çevirdi. Gol geldi.
Ve buldular.
10 saniyede Şipaçyov. Power play'in 10. saniyesinde golü buldu Şipaçyov.
Demin 19. saniyede atmışlardı. Şimdi bunu daha düşürdüler.
Öne çekiyorlar. Her power play'de onu öne çekiyorlar ama 10 saniyede muazzam bir rakam aslında.
Muhteşem ötesi bir rakam.
Dadonov sol kanatta boşluğu buldu. Yine etkili geliyor Rusya. Şipaçyov, Şipaçyov.
Mükemmel, mükemmel.
Bir gol daha Şipaçyov. Rusya gole doymuyor. Dadonov, Panarin, Şipaçyov.
87. Mükemmeller.
Dadonov kale sahası içinde. Dışarıda Voyanov. Şut geldi ve gol.
Gol.
19 saniyede yine golü buldu Rusya.
Yalnız şöyle bir şey oldu. Panarin attı golü galiba. Panarin'in golü yoktu. Bu sefer pası attı Şipaçov'a, kale önüne geldi.
Panarin'e gol attırdı.
Hani golü atmaya hazırlanmıştı.
Artemi Panarin bir gol 4 asist bu akşamki performansı.
Evet. Hani o üçgende Panarin gol atmamıştı.